Mavi şehirde sabah oluyordu ve güneş uykulu gözlerini yavaşça aralıyordu. O sabah şehirdeki herkes burnuna dolan mis gibi bir kakao kokusuyla uyandı. Deniz de bu kokuya dayanamayıp yataktan fırladı ve doğruca pencereye koştu. Gördüğü şey karşısında gözleri fal taşı gibi açıldı. Gökyüzündeki bulutlar pembe renkteydi. Üstelik hafif hafif parlıyorlardı. Bu sıradan bir sabah değildi, Deniz bunu hissedebiliyordu. Bu sihirli bir günün başlangıcıydı. Heyecanla mutfağa koştu. Annesi her zamanki gibi neşeyle kahvaltıyı hazırlıyordu. "Anne, bu koku da ne? Bütün şehir kakao kokuyor," diye sordu. Annesi gülümseyerek ona baktı. "Ve belki de gökyüzünün bize tatlı bir sürprizi vardır, kim bilir," dedi. Ama Deniz bunun basit bir sürprizden daha fazlası olduğuna emindi. Bu bir işaretti. Evet, pembe bulutlar ve kakao kokusu onu bir maceraya çağırıyordu. Bu çağrıya kayıtsız kalamazdı. Aklına hemen dedesinin eski garajı geldi. Orada onu bekleyen bir sır vardı. Koşar adımlarla dedesinin eski ahşap kokulu garajına girdi. Köşede üzeri örtüyle kaplı eski bir şey duruyordu. Deniz örtüyü çektiğinde dedesinin yıllar önce yaptığı o efsanevi uçan bisikletle karşılaştı. Tozlu ve unutulmuş görünüyordu. Ama Deniz yanına yaklaşır yaklaşmaz bir mucize oldu. Bisiklet aniden parlamaya başladı. Kenarlarındaki küçük metal kanatlar vız diye bir sesle açıldı, tekerlekleri yerden hafifçe havalanarak yavaşça dönmeye başladı. Sanki yıllardır bu anı bekliyormuş gibiydi. Deniz'in kalbi heyecanla çarpıyordu. Macera resmen başlamıştı. Deniz hiç tereddüt etmeden bisikletin selesine atladı ve pedallara asıldı. Tekerlekler yerden kesildiğinde hissettiği özgürlük inanılmazdı. Yükseldikçe aşağıdaki evler küçücük birer oyuncak gibi görünmeye başladı. Pembe bulutların arasına daldığında ise kendini bir rüyanın içinde buldu. Yanından süzülerek geçen bulutlar sürekli şekil değiştiriyordu. Biri kocaman bir dondurma külahına, diğeri sevgi dolu bir kalbe, bir başkası ise sevimli bir ayıcığa benziyordu. Gökyüzü, Deniz için dev bir oyun parkına dönüşmüştü. Pedal çevirmeye devam ederken ileride göz alıcı bir manzara belirdi. Devasa, bembeyaz bir bulutun üzerine kurulmuş, bacalarından pembe buharlar tüten kocaman bir çikolata fabrikası. İşte o mis gibi kakao kokusunun kaynağı burası olmalıydı. Bisikletiyle fabrikanın kapısına doğru süzüldü. Onu kapıda, yanakları pembe, gözleri boncuk gibi parlayan neşeli bir bulut yaratığı karşıladı. "Hoş geldin," dedi sevecen bir sesle. "Benim adım Pofuş, fabrikamıza hoş geldin." Deniz, hayatının en tatlı macerasının tam ortasına düşmüştü. Ancak Deniz içeri adım atar atmaz, Pofuş'un neşeli halinin yerini endişe aldı. Yüzü düşmüş, paniğe kapılmıştı. Fabrikanın içi tam bir kaostu. Makineler durmak yerine etrafa köpükler püskürtüyor, borulardan çikolata yerine garip sıvılar akıyordu.
"Her şey mahvoldu," diye feryat etti Pofuş. "Çikolatalarımızın sırrı olan altın karışım kayboldu. Onsuz makinelerimiz çalışmıyor. Ne olur yardım et." Deniz, bu sevimli bulut dostunu çaresiz bırakamazdı. Bu sorunu birlikte çözeceklerdi. Deniz ve Pofuş hemen işe koyuldular. Fabrikanın her köşesini didik didik arayarak bir ipucu bulmaya çalıştılar. Deniz, köpük püskürten makinelerden birinin yanından yere damlamış parlak izler fark etti. "Pofuş, bak!" diye seslendi. "Çikolata damlaları, sanki bir yolu gösteriyorlar." Gerçekten de damlalar, fabrikanın dışına doğru uzanan bir patika oluşturmuştu. Bu iz, gökyüzünde süzülen küçük, gizemli bir adaya doğru gidiyordu. Hiç vakit kaybetmeden uçan bisiklete atladılar ve çikolata izini takip etmeye başladılar. Çikolata damlaları onları rengarenk balonlarla gökyüzünde süzülen ahşap bir korsan gemisine götürdü. Geminin güvertesinde sert görünüşlü ama aslında oldukça sevimli gökyüzü korsanları vardı. Deniz ve Pofuş biraz çekinerek gemiye yaklaştılar. Korsanların kaptanı elinde parlayan bir şişe tutuyordu. Bu altın karışımdı. Kaptan, "Biz bunu çok güzel parlayan bir hazine taşı sandık," dedi mahcup bir şekilde. "Çikolata fabrikası için bu kadar önemli olduğunu bilmiyorduk." Meğer korsanlar kötü niyetli değil, sadece biraz meraklıymışlar. Korsanlar yaptıkları hatayı anlayınca altın karışımı hemen geri verdiler. Deniz ve Pofuş, değerli şişeyle birlikte hızla fabrikaya geri döndüler. Deniz, altın karışımı ana makinenin özel bölmesine dikkatlice yerleştirdi. Şişe yerine oturduğu an, fabrikada dev bir ışık patlaması oldu ve her yer altın rengi pırıltılarla doldu. Gürültüyle köpük püskürten makineler birden sustu ve yerini tatlı bir çalışma sesine bıraktı. Borulardan yeniden mis gibi yoğun çikolata akmaya başlamıştı. Pofuş ve Deniz sevinçle birbirlerine sarılıp zıpladılar. Fabrikayı kurtarmışlardı. Makineler yeniden çalışmaya başlayınca fabrikanın bacalarından gökyüzüne doğru tatlı bir çikolata yağmuru yükseldi. Aşağıda, mavi şehirde, gökyüzünden nazikçe yağan çikolata damlalarını gören çocuklar sevinç çığlıklarıyla sokağa döküldü. Herkes ellerini ve ağzını gökyüzüne açmış, bu tatlı sürprizin tadını çıkarıyordu. Deniz görevini tamamlamıştı. Pofuş'a ve yeni korsan arkadaşlarına el sallayarak uçan bisikletiyle evine doğru yol aldı. Garaja indiğinde bisiklet yeniden sessizleşti ve eski yerine usulca yerleşti. Sanki bütün bu macera hiç yaşanmamış gibiydi. Ama Deniz, gökyüzünün tatlı sırrını artık biliyordu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni maceralarda görüşmek üzere.